Selam millet, ben Azaki. Bugün sizlere Code bir Uzumaki mi değil mi bu konu hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden kanala abone olup videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Açıklamadaki linkten Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Çok uzatmadan videoya geçelim.
Be fucked up if you can't be right. I do the same thing I told you that I never would. Told you I changed, even when I knew I never could.
Öncelikle teorimin çıkmasının sebebi Code'un kızıl saçlı olmasıydı. Bildiğiniz gibi Uzumaki klanındaki kişilerin saçları kızıl. Tabi Gaara gibi kızıl saçlı olan başka karakterler de var. Ama Code'un kızıl saçlı olması bize ufak da olsa bir yapı taşı veriyor. İkinci noktada ise Code, Jigen'in üstüne karma koymasına rağmen hayatta kaldı ve güçlü bir yaşam gücü olduğunu kanıtladı. Karma başarısız olmasına rağmen hayatta kalmayı başardı. Bu işlemin yapıldığı tüm çocuklar ölmüştü. Uzumakilerin güçlü yaşam güçleri olduğu biliniyor. Örneğin Rinnegan inanılmaz çakra tüketen bir dojutsu. Obito Rinnegan'ı sadece tek gözünde bile kullanırken çok zorlandığını söyledi. Bu sebeple de Madara Rinnegan'ı Uzumakilerin inanılmaz fazla çakraları olduğu için Nagato'ya vermişti. Bir başka örnekte Kushina, Obito tarafından dokuz kuyruklu çıkarıldıktan sonra bile azımsanmayacak bir süre hayatta kalmayı başarmıştı. Yani kısaca saçların kızıl olması ve yapılan deneylerde hayatta kalmayı başarması ufak da olsa Uzumaki olma ihtimalini arttırıyor. Code eğer gerçekten Uzumaki ise hikaye garip noktalara gidebilir. İleride Uzumaki mi değil mi öğreneceğiz. Belki bir Otsutsuki savaşında Otsutsuki'lere katılıp savaşabilir ya da Ishiki'nin onu kandırdığını düşünüp köye katılabilir. Eğer böyle bir senaryo olursa Otsutsuki'ler hakkında inanılmaz derecede şok edici bilgiler öğrenebiliriz. Bakalım hikayenin devamında neler olacak. Bugünlük videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz abone olup like attığınızı düşünüyorum. Yorumlarda kendi düşündüğünüz teorileri yazabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
お前はもう死んでいる。
思い出このでこと叩いたのは君なのかな、違うのかな。目を開けてまた怖いんだよ。焼けてなんだかそう。